Kask koruması. Tam kafadan.
Arkandan geliyor kanka, arkandan geliyor.
Hadi be. Aynen uzunda adam. Sen biz sana söyleyeceğiz.
Geldi.
Geldi.
Kafa avcısı.
Helal. Uzunda iki kişi aldı.
Adama bak ya. Şeyde pusmuşum.
Mehmet bir on bir atsana Mehmet.
İçeride.
Sağa bak, ha, oraya bak. Oha tamam. Bize geleceğiz, bekleyin. Dört kişiyiz. Bunlar V H zaten. Tek de V H. Bak lan.
Esat.
Bu ne? Nereye at? Kaç kaç geri kaç kaç. Tamam tamam.
Beyler lüks atmayacağız yalnız diyeyim de.
Tamam.
Of of.
Lüks zaten V H dolu.
Atmıyorum artık ben lüks. Mid doğun ya da doğun atacağız.